Hepinize merhaba arkadaşlar. Horror Gaming'in yepyeni videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Granny fan yapımı korku oyununa geçtik. Ee, bugünkü oyunumuz Granny Farm. Yani Granny'nin yeni çiftliğinden kaçmaya çalışacağız arkadaşlar. Ee, kapıdan kaçmaya çalışacağız. Şimdi bir üst kata çıkalım. Eşyalara bakacağız ne var ne yok diye. Arkadaşlar oyun fena bir bug var oyunda. Granny arada sırada bir teleport falan atıyor. Işınlanıyor yani arada sırada. Bazen de peşimizi hiç bırakmıyor. Şimdi gelsin o. Peşimize bırakmıyor ki arkadaş, ne bileyim şeyse artık. Tamam, hemen üst kata geri çıktık. Ee, geliyor mu Granny, nerede? Bir gidelim bakayım. Ananı satayım, geliyor geliyor geliyor. Oo geliyor lan. Tamam, aşağı indik. Biz direkt aşağı, e, kapının zincirini bir keselim ilk baş. Sonra geri asansöre bin, bineriz, sıkıntı yok. Tamam. Eşya, aa, Granny geliyor, Granny geliyor. Granny geliyor, Granny, Granny, Granny. Granny'nin yeni çiftliğinden kaçacağız. Granny, Granny. Lan Granny. Evin var. Sonra uçağın vardı bak. Granny eyvallah kaçmıştık F on altı ile bir de. Helikopterin var, botun var. Başka. Hmm, ormanın var. Arazin var. Sen bu parayı nereden buluyorsun amın? Lan var ya. Hiç eşya falan da yok mu ya? Üf. Burada ne var? Levye. Boş. Ben anasını Granny geliyor. Lan! Ya ben ne suç ya? Ben neden merdivenin dibinden gidiyorum? Ulan var ya. Tam bir şerefsiz ya. Of ya.
Allah Allah. Yani şu bug'ları düzeltin ya. Aa var ya, oyun var ya süper ha. Fıstık gibi. Aynı Granny bir gibi aynı bak ne güzel. Yok. Asansör Granny üçten gelme galiba. Gene iyi, sıkıntı yok da. Ya şu bug'ları düzeltin Allah aşkına ya. Oyunun tadı kalmıyor, sarmıyor ya. İnsan oynayası gelmiyor. Öyle bug olunca. Eşya meşya da yok mu arkadaş ya? Allah Allah Allah. Ananı sen, Granny geliyor, Granny geliyor, Granny geliyor, Granny, Granny. Hızlı geliyor lan. Harbi ha. Hızlı geliyor biraz. Ulan anan avradın ya. Tamam, Granny'i atlattık da. Ha, kabinet key. İnşallah içinden bir eşya çıkar. Ya şan... Ya Granny. Of. Ama hangi ara arkama geldin lan sen? Ya şerefsiz ya. Ya arkadaş. Üf ya. Ya Granny vallahi Allah belanı versin ya. Oo, Hammer geldi. Kaç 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 kaç. Gelecek gelecek. Gelme Granny, lütfen gelme bak. Ay şu tahtayı bir sökelim. Kapının tahtalarını. Tamam hadi. Bir, iki, üç. Tamam. Oğlum ben çekici niye yapmadım ya? Şu bir tane oda vardı. Keşke oraya kırabilseydik ya. Uf. Alabilir miyim? Ne geliyor geliyor. Gelme.
Neyse halledeceğiz onu. Tamam arkadaşlar, çekici aldım. Şimdi hemen geri inelim. Geri fake atacağız. <clears throat> Granny arkadaşlar bunda galiba bizi yakalıyor. Bir ee, kafes demeyeyim de çekiç key var yani. Kafesin İngilizcesi anahtar var. Kafes demeyeyim de böyle hapishanede hücre hücre hücre. Hücreye koyuyor. Biz or oradan kaçmaya çalışıyoruz. Anahtar da gerizekalı kapıya düşürük. Mal. Granny. Hadi Granny git lütfen. Gitti herhalde. Tamam, let's go. Ha, lütfen güzel bir şey ver bak lütfen. Bari aa Master Key. Niye alınmıyor? Her an elinde çekiç var. Granny geliyor. Oyuna bak var bak. Granny beni görüyor sanki. Orada duruyor bak. Sanki bug var oyunda. <clears throat> Ah. <clears throat> Ne geliyor mu? Gelmezseydir ya. Geliyor mu? Aa gelmiyor, tamam tamam. Let's go, let's go, let's go. Let's go baba. Lan. Bak işte bak ben de bundan söz ediyordum bak. Ben, ben de bundan söz ediyordum. Ya Granny senin ben var ya. Lan oradaydın amanım az önce. Buraya nasıl geldin? Kafayı yiyeceğim ya of. Bazen arkadaşlar mesela e, oyunda beş D var ya, dört D mi beş D mi ne var? Ee, ikinci D'ye geldiğinizde mesela iki, ikinci D'desiniz ya, ölüyorsunuz. Üçüncü D'ye geçemiyorsunuz. Öyle bir bug var. Şimdi Master Key'i kullandık. Bir şu odalara bakmadık ha bak. Buradan da çıkabilir. Biz buraya bakmamıştık. Nerede? Anasını Granny geliyor. Yok gelmiyor. Iiii. Granny kaç kilo boşalttın ama. Iiii. Midem kalktı amına. Iiii. Ya Granny ne yaptın amına? Öyle tuvalet mi olur? Ya of arkadaş.
Acaba orayı açınca ne oluyor? O çok merak ediyorum da. Granny geliyor. Granny gelme. Granny gelme. Lan Granny gelme ya. Ne var burada? E tamam hocam, kullandık. Ya ben seninle uğraşamam ben ya. Üf. Lan asansör yeriymiş ya. Uf. Ben de var ya dolap falan var zannediyorum. Böyle sandık mandık var zannediyorum. Hiç bakmamıştım buraya. Lan? Oğlum ben böyle bir oyun görmedim ya. Of. Vallahi ben böyle bir oyun görmedim. Bakın hayatımda var ya öyle bir oyunların ki var ya bug'ları gördüm. Ben daha böyle bir bug görmedim abi. Yok. Oğlum bu ne lan? Granny nerede, ben neredeyim? Ya var bir oynanmaz oyun ya. Vallahi oynanmaz ya. Sırf var ya sizin için çekiyorum var ya. Yani bayağı kişi çekmiş dedim, ben de eksik kalmayayım çekeyim dedim. Yani sırf hani sizin için çekiyorum yani. Yoksa ben de böyle bir gidip boktan oyun oynamam yani gidip de. Sırf içerik üretmek için falan. Safe box key o tamam. Metal lock o. Eğer safe box'tan şey çıkarsa, kapının bir tane kilidi var. O eğer o çıkarsa tamam kaçıyoruz. Bakayım ne çıktı, tamam. O ee, o kilidi alsak tamam. Ben oradan girmeyeceğim, Granny gelir ya şimdi. Bela olur şimdi başımıza. <clears throat> Granny neredesin? Tamam temiz, Granny yok. Temiz. Tamam şunu açayım ben. Tamam. Okey tamam süper. Ana Granny geliyor, Granny geliyor, Granny geliyor. Görme lütfen ben. Lütfen beni görme lütfen. Bak küçük bir rica ediyorum bak, lütfen beni görme. Lütfen.
Geliyor mu? Yok gelmiyor, tamam. Hemen girelim. O e, metal lock key'i aldı mı kaçıyoruz. Direkt. Direkt kaçacağız abi, yok. Ben bekleyemem bir saat. Granny'nin yeni çiftliği de çiftlikteyken sanırım. Hani hayvan mayvan da yok. Bir saman maman var, buğday. Anan aman geliyor. Öldürme lütfen, öldürme. Gelme gelme. Lan gelme gelme gelme. Gelme lütfen, gelme bak. Lütfen. Lan lütfen gelme. Korkuluk morkuluk da var. Ama lütfen gelme. O anahtarı alayım, aşağı ineyim. Anam bak bu sefer de buradan geliyor. Sinirlendiriyor bak ben ha. Gelmesen amınım ya. Bari gelin ya, yolda bırakma. Oradan gidiyor bekliyor beni. I Q maşallah yüz herhalde. Anahtar alayım kaçayım, yok. Anahtar alıp kaçacağım ben. Direkt. Bakayım. Tamam. Aldım mı kaçıyorum. Aldım mı kaçıyorum. Bak Granny geliyor. Granny gelme. Bak ben yılların fake'çisiyim ha, yemem ben. Sana söyleyeyim. Sen kimsin kardeş? Sen bana kimsin ki fake atacaksın? Aha kaçıyorum lan. Aha. Evet arkadaşlar, e, bir videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.